Fethiye Belediyesi'nin hayırsever iş insanı Niyazi Mete'nin desteğiyle hayata geçirdiği Niyazi Mete Otizm Parkı projesi tamamlanmak üzere. Otizmli bireylerin sosyalleşme, eğlenme ve gelişimlerine katkı sağlayacak bu özel park, uzman gözetiminde hizmet verecek. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye'de ve Muğla genelinde bir ilk olacak Fethiye Belediyesi Niyazi Mete Otizm Parkı'nın yapımında sona yaklaştık. Bölgemizdeki otizmli evlatlarımızın uzmanlar eşliğinde vakit geçirebilecekleri bu parkı en kısa sürede otizmli bireyler ve ailelerinin hizmetine sunacağız dedi.